Evet.
Yani biz şimdi oturup da ecdadımızı, tarihimizi ya bu hallere düşürebilir miyiz? Yabancılar bize gülüyordur ya.
Şimdi evet.
Ben size söyleyeyim. Yani söylenecek, söylenecek hiçbir söz bulamıyorum.
Evet.
Allah'a havale ediyorum.
Peki.
Çünkü burama geliyor, suç işlemekten korktuğum için bir şey demiyorum. Bu bir, bu bir insanın faaliyetlerinin eleştirisi değil. Sen bin dokuz yüz otuz dört yılının şartlarını biliyor musun kardeşim? Sen İkinci Dünya Savaşı'ndan nasibini aldın mı? Sen memleket kurdun mu? Millet kurtardın mı? Milleti kurdun mu? Ne yaptın? Çıkıp oradan efendim işte ben yok e, şuradan e, bazı arkadaşlar söylüyor dua etmiş de temennide bulunmuş da ya alenen hakaret ediliyor ya.
Peki.
Biz buna bakın biz buna Türk evlatları olarak, Türk milletinin mensupları olarak izin vermeyiz.
Şöyle. Peki.
Sayın Cumhurbaşkanı da Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda da oturmaktadır. İzin vermeyecektir. Bundan sonra da izin vermemelidir. Bu konu artık kapanmalıdır. Yani Atatürk sabah akşam milletin ağzına sakız değildir. Biz Atatürk'ü bozuk para gibi harcatmayız.
Hı hı.
Kusura bakmasın.
Evet.
Ben size söyleyeyim.
Şimdi.